Hey, dikkat etsene.
Hepiniz nereye gidiyorsunuz?
Elbette büyük demiryolu gösterisine.
Ah, büyük demiryolu gösterisi burada değil ki. Gösteri anakarada olacak. Burası Sodor Adası.
Ne adası? Oh. Yanlış istasyon.
Herkes gemiye dönsün.
Geri gidin, geri gidin.
Geliyorum, geliyorum. Lütfen bekleyin.
Büyük demiryolu gösterisi mi? Hepiniz gerçekten oraya mı gidiyor?
Önümüzden çekilsene. Neden önüne bakmıyorsun seni şaşkın?
Geri geri giden ben değilim herhalde. Ah, neden beni de götürmüyorsunuz? Bir lokomotiflik yer var gibi görünüyor.
Yoksa bir eksik mi var?
Hayır, hayır, imdat, imdat.
Thomas. Oh. Hadi. Çekmeye başlayın.
İmdat.
Tebrikler.
Ne kurtarmaydı ama.
Şu demiryolu gösterisi lokomotiflerinin derdi ne? Sanki yollar sizinmiş gibi davranıyorsunuz. Sizi bu kadar özel kılan şey nedir? Kendinizi diğer lokomotiflerden üstün mü görüyorsunuz?
Çok özür dilerim. Sana çarpmak gibi bir niyetim yoktu tabii. Ama arkamda olduğunu fark etmemiştim.
Aa, beni kurtardığın için teşekkürler. Benim ismim Thomas. Seninki nedir?
Salty.
<laughs> Komik olma Thomas. <laughs> İsmi Salty olamaz herhalde. O benim ismim, öyle değil mi? <laughs>
<laughs> Benim adım Ashima.
Yani... Evet. Bütün gün burada duramam herhalde.
Thomas. Oh.
Bazılarımızın demir yolunda işi var.